Var var. Hadi yapıştır. Debriyaj rahatlatıyor ya.
Selamun aleyküm. <clears throat> Sabah 9. Çıktık yollara. Arkadaşlarla kampa gidiyoruz. Biraz modum düşük. Uykuluyum. Bakalım buluşacağız. Karamantepe'de bir kahvaltı. Ondan sonra toplaşıp öncü birlik olarak Karadeniz koylarını gezeceğiz. Karadeniz koylarında güzel bir yer bulup orada yerimizi, obamızı belli edip orada kamp düşünüyoruz. Peşimize bayağı gelmek isteyen arkadaşlar olacak. Onlara konum atacağız. Bu akşam oradayız yani. Havada biraz bulutlu ama iyi mi desek kötü mü desek bilemedim. Şu an iyi yani. İnşallah yağış falan olmaz da. Full yazlığız çünkü. Herkes yazlık. Çadırımız yazlık. Her bir şeyimiz yazlık. Hoş bir kamp olur. Eğlenceli olur. Yollarda görüşmek üzere. Aha, Audi'yi aldılar. Bak gidiyor Yunus. Gidiyor Yunus. Of be, güzelmiş ama. Oğlum ya X-Max var arkamızda, nereye giriyor? <laughs> Biz kestirmeden gidiyoruz, siz devam edin. Ha, burası orası, tamam, buraya gelmiştik. Şu sağdan yukarı çıkacağız. Hadi Seçkin abi. Telefonla konuşuyor galiba. Beni yavaş bıraktı burada. Anam çukura bak. Bak tepe burası.
Tamam, geliyor şimdi. Dur geliyor. Ta buraya kadar gelmişler. Oo, birkaç çadır atma yeri falan var. Oo, iyiymiş. Ne oluyor la? Yıkılıyor senin motor.
Abi nasıl esinti? Bak bak öndeki manzaraya bak gel.
Oh. Yeni bir yer mi keşfettin Hayrullah abi? Neresi? Dur bir bakayım. Hemen. Hemen kamerayla gidiyorum canlı canlı. Bu tarafta da bir güzel bir alan varmış. Görelim. Amanın burası neymiş böyle? Biraz duraklatıyorum çekimi. Evet, bir 5 saniye daha indikten sonra devam ediyorum çekime. Oo, patika devam ediyor. Ve de böyle bir yer. Amanın denize bak. Biraz dondurayım. Evet, geldim uca. Burası böyle.
Şey ekmekle üzüm yiyin. Parladı bir gidiyor abi.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şimdi kumsala gideceğiz kampta. Bayağıdır buradayız. Oturduk, dinleniyoruz. Deniz havası yok ama biraz rüzgarlı, dalga var denizde. Çadırdayız, kamp yaptık, güzel vakit geçiriyoruz. Bayağı güzel geçiyor. Buralar da zaten bir hafiften bir off road yeri yani. Şimdi şu manzaraya bak. Manzara muhteşem. Bizimkiler nerede? Göremiyorum. Bizimkiler yok. Kuçi kuçiler, ne yapıyorsunuz? Battı. <laughs> Aslanım benim be. Ya biraz yavaşladım şurada. Belki yavaşlamasam giderdim.
Yok. Debriyaj yapsan
He? Yok, alakası yok ya.
Sağa doğru gideceksin.
Dönmüyor ki.
Ah. Bence lastik kumu atamıyor arkaya. <laughs> Lastikler pırıl pırıl oldu. Hızlanamıyorum bir türlü yani. Kuma bir oturuyor, bir daha hızlanamıyorum. Ne kadar asılsam da ikinci viteste dip gaz böyle asılır gibi oluyor. Yani ortalama ikinci viteste 80 kilometre hızla gibi dönüyor arka teker ama gene de hızlanamıyorum yani. Hız alamıyorum yani. Devamlı kazıyor. Ayağımı yere basmak zorunda kalıyorum. Ayağımı yere bastıkça koltuktan ayarlığımı az bir şey çekince biraz ilerlemeye başlıyor motor. Ama çıkardık yani. Bayağı zorlayıcıydı.
Diyorum ki ağır çekim bırakılmaya da gör.
Fazla gaz verdi. <laughs>
1, 2, 3. Dur dizini al önce.
Ben dizi alamıyorum işte.
Tamam ben aldım. Tamam dur dur. Direksiyon düzlüksene dur.
<laughs> Direksiyon gavur ölüsü gibi dönmüyor. <laughs> Da batmış.
Tamam adamlara çekin. Sana kıyıya kadar gelebilecek mi?
İnşallah. Ay. Ta nereye kadar kum atmış ya.
Şöyle git.
Gidiyordum işte de döndürmek için dönmem gerekti.
Yok, burada yol var mı?
Direkt yere kadar oturdu. Kum.
Yol var sanki orada, değil mi?
<laughs> Yok abi, böyle dönsem şöyle düzlükte ya da suya tekrar döneceğim işte.
Al biraz çek.
Ya Allah!
Oh bir çok ağır ya. <clears throat> Dur vitestedir, vitestedir ama. Oradan çek debriyajı, öyle it. İt. Ah, tamam.
Çekelim ya lan.
Aynen arkadan.
Dur dur. Oha bayır yukarı orası, bayır yukarı.
Geri mi gidelim? Baksana.
Nereye gidiyorsun sen?
Abi böyle sola döneceğim ya.
Tamam çevireceğiz. Sen insene motordan.
Baksana bir bakayım mı ben?
İnin motor.
Gider gider.
Gider mi?
Gitme bence gider ya. Gitmez mi?
Biraz ittirelim mi? Dur hadi denesin denesin.
Dene abi.
Tutsana biraz ittirelim ya.
Aha! Buraya kadar gelebildiysem çok iyi. Ay. İşte Yunus'un motoru da hallolsa da rahat etsek ya. Ay. Evet, sabah oldu. Kalktık. Bir market alışverişi yapmamız gerekiyor. Dedim ben gideyim. Hem alayım alınacakları hem de bir orada lavaboya falan gideyim. Elimi yüzümü yıkayayım, kendime geleyim. Hero'yu merak edenler varsa sabahleyin baktık. Motor soğuyunca bakmış daha doğrusu arkadaşlar. Hero gitmiyor. Debriyajı sıyırmış. Tamir istiyor yani. Ona da araba gelecek. Çekiciyle gidecek yani. Başka alternatifi kalmadı. Kamp için burada olduğumuz için çok dert etmedik de ama böyle günübirlik gidişli dönüşlü bir şey olsaydı daha çok canımızı sıkardı. Zaten burada olduğumuz için çok dert etmedik. Erken yaşandığı için, olay vaktimiz olduğu için. Bu gördüğünüz kumsalda oldu karşıdaki mevzu. Motor nerede acaba? Ah, motor garibim burada duruyor. Mefta burada.
Ambulans bekliyor. Aslanım benim be. Önümden bir kamyon gitti. Tozu dumana katıyor. Ben de arayı açtım. Kamyonun ne işi var burada ya? Açtım arayı ben de. Tın tın gidiyorum. Tozu yemektense. Büyük ihtimal o beni görmeyecek. Sollamaya çalışsam şurada. Bırak toz sollamaya çalışmak için dibine gidemem de yani. Öyle bir toz kaldırıyor ki. Yolu göremiyorum yani. En iyisi böyle yavaş yavaş. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Tın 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 tın.
Nasıl bilirdiniz?
Cenaze aracı geldi.
Valla nasıl bilirdiniz diye bir sormak lazım.
Adama aşağı indir diyoruz arabayı, ne gerek var?
Siciller var ya.
Bıraktığın zaman o gerginliği alacak zaten.
Hemen abi 112 haber gittim abi hemen.
Şuradan çektirsene.
Suçlamaları kabul ediyor musunuz? <laughs>
Yalnız bu olay medyaya yansımasın.
Öyle mi gidecek Yunus? Yunus'u da bağlayın.
Görüntüleri sil. O görüntüleri sil abi.
Yok abi. Hero yetkililerine buradan sesleniyoruz.
O görüntüleri sil abi.
Şöyle ben tutuyorum abi. Sen üstten şöyle alttan al.
<laughs> Motor çarpıldı yalnız. Teker alttan böyle kaya kaya yana giderse yan... <laughs>
Yok şimdi o üstünden kalkınca gerilecek.
Bir kere daha alacağız, o gerginliğini alacak.
Ya şimdi gördü orada Tenere baktı. Şov yapıyor. Dedi ben de gireyim.
Bak şimdi.
Peşine.
Biz sana sinirimizle geldik.
Ya yok yani hani niye kalkışıyorsunuz böyle şeylere?
Bir daha gerdireceğim onu.
Sen orada mı gideceksin? Seni de bağlayalım mı koltuğa? Tut sen öyle.
Maymun gibi bağladım şimdi.
Boşak olurum ben bunun içinde.
Bolluğunu da vermiyorum.
Yok şimdi dönüşte süremeyeceksin ya.
Açacak abi.
<laughs> Orada gelsen.
Gene yanlıyorsun ha motorla. <laughs> Bozulsa da.
Evet. Abi biz çözebilelim ha onu.
Çözersin, bu kalın ip ya.
Ha çözebilelim yani onu.
Her türlü çözersin. Her türlü çözersin.
Hiç çözülmeyecek gibi yapmayın.
Kör düğüm atıyor kör.
Ayrıl abi, ayrıl abi.
Abi taş oldu lan. Bu lastik
Babalı'da yurt içi kargoya motor verdim desen ne derler?
Yayınlayacak mı?
<laughs> Yayınlayacağım.
bollaştırabiliriz, açabiliriz.
Sor bak kargoya motor verdim.
Daha bollaşacak payı yok bunun şu anda.
Tamam.
Arkadaşlar sırtımdan bir şeyler süzülüyor. Gidelim artık.
Sırtından Yamaha süzülüyor kanki, Yamaha.
<laughs> Ter süzülüyor ter. Göğsümden sırtımdan. Yandık.
Bir gölgede bir yerde plan yapalım. Ne yapacağız?
Hero'yu yolluyoruz. Gidiyor servise.
Burada ağır ama ya.
Dur onu yakalayamadım dur.
Eksilsek de devam ediyoruz. <laughs> Yılmak yok. Seçkin abinin yazlığına gidiyoruz. Biraz oturacağız bakalım. Biraz serinleyeceğiz orada. Yakınmış buraya. Orada da biraz vakit geçireceğiz. Ondan sonra ufaktan döneriz artık. Seçkin abi de bizi ağırladı. Sağ olsun, yolcu ediyor. Gidiyoruz. Abi görüşürüz. Allah'a emanet. Evet, sonunda kampımızı bitirdik. Eve dönüyoruz. Az kaldı eve. Herkes dağıldı gibi bir şey. Bir tek Hayrullah abi kaldı artık. Onunla beraber gidiyoruz. Evimize az kaldı. Ben de ondan ayrılacağım birazdan. O devam edecek merkeze. Güzeldi. En son bir Seçkin abi yazlığına davet etti. Orada biraz bizi ağırladı. Serinledik. Tabii bir motorumuz da arıza yaptı. Onu yolcu ettik. O biraz canımızı sıktı tabii ama en azından kamptaydık orada. Şeyimiz yoktu yani. Öyle illaki hemen yolda kaldık derdimiz yoktu. Zaten kampa gelmiştik oraya. Kamptayken rahat rahat hallettik. Hayrullah abi <laughs> malzemeleri kontrol ediyor. Geç diyor beni. Dedi bir bas bir bas. <laughs> Bayağıdır sakin gidiyorum. Onun için bir açtım gazı. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.